iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Herkese selam, ben Serdar Hocanız. Hiper Zeka YouTube kanalındasınız gençler. Sizinle beraber sıfırdan başlayıp iki bin yirmi dört L G S'yi bitireceğiz. Süper bir kitap hazırladım. Şimdi sizlere kitabın içeriğini böyle detaylı şekilde anlatacağım. Kitabınızı kapıp geleceksiniz. Oturacaksınız bilgisayarınız başına ve beraber detaylı konu anlatımlarıyla, soru çözümleriyle çok rahat bir şekilde iki bin yirmi dört L G S'ye hazırlanacağız. Peki kitabımızda ne var? Nasıl aşamalardan oluşuyor? Hadi şöyle bir yakından bakalım. İlk etapta arkadaşlar o konunun daha önceki yıllarla bir bağlantısı varsa o konunu mutlaka hatırlatma bölümleri koydum. Yani bu konu mesela birinci konumuz çarpanlar ve katlar konusu ya. Burada biz aslında altıncı sınıftaki bölme bölünebilme kurallarını kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla burada hatırlatma bölümünü yerleştirdik ki bu kuralları öğrenin. Ona göre de eksiğiniz kalmadan yeni konuya geçin dedik. Bu konuyla alakalı da yine test bölümlerinde ekledik ki soru tiplerini görmeden geçmenizi istemiyorum. Sonra ne yapıyoruz? Bak, önce anla bölümümüz var. Ben size burada detaylı şekilde konu anlatımı yapıyorum. Zaten siz de kitabınızla beraber bunu takip edeceksiniz. Bu bölümden sonra şimdi kavra bölümü var. Şimdi kavra bölümünde de bu öğrettiklerimle alakalı kısa kısa, zaten çok uzun konu anlatımları değil, kısa konu anlatımı, hemen o konuyla alakalı etkinlik bölümümüz var. Çok sıkmadan böyle fazla etkinlik çözmeyi sevmiyoruz biliyoruz. Hemen bir an önce soru çözmek istiyoruz ama etkinliklerde aslında sadece seçenek koymadık. Soru tipleri gibi düşünebilirsiniz bunu. Sonrasında ise arkadaşlar bu konuyla alakalı nelerimiz var? Testlerimiz var. Haydi uygula bölümlerimiz var. Bu haydi uygula bölümlerinden sonra da sizinle bildiğin ispatla bölümlerimiz var ki bu bildiğin ispatla bölümleri de burada gördüğünüz gibi yeni nesil sorulardan oluşuyor diyorum. E o zaman daha fazla zaman kaybetmeden hazırsanız başlayalım. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Altıncı sınıfta bölme bölünebilme kuralları vardı biliyorsunuz. Bu kuralları hatırlamamız lazım demiştik. Bu kuralları da gruplandırarak öğreteyim ben size. Öyle iki ile üç ile dört ile beş ile şeklinde sıralı şekilde böyle büyüyerek öğrenmek zorunda değiliz. Kuralları bölümlendirerek öğrenelim. İlk kurallarımız ne olsun? Son basamaklarına bakarak bölünebilme kuralları. Yani son basamakları ilgilendiren bölünebilme kurallarına bakacağız. Bunlardan birincisi arkadaşlar iki ile bölünebilme kuralı. iki ile bölünebilme kuralı denildiği zaman aklımıza hemen iki ve ikinin katları olan, yani aslında ne anlatmak istiyorum? Çift olan sayılar gelmesi gerekiyor. O zaman ben buna örnek olarak ne yazabilirim? on iki yazabilir miyim? Yazarım. Son basamağımda iki olduğu için ikiye tam olarak bölünür. on sekiz yazarım. Son basamağında sekiz olduğu için, yani birler basamağında sekiz olduğu için, yani çift olduğu için ikiye tam olarak bölünür. otuz altı sayısını yazabilirim. Aynı şekilde örnekleri çoğaltabilirsin. Önemli olan ne? Birler basamağında sıfır, iki, dört, altı, sekizin olmasını sağlaman gerekiyor.
İkinci kuralımız dört ile bölünebilme kuralı. dört ile bölünebilme kuralı da iki ile bölünebilmeye yine benziyor ama biz burada son iki basamağına bakıyoruz. Yani yüz sayısı mesela, buradaki yüz sayısının son iki basamağına baktığımda çift sıfır var. sıfır bütün sayıların katı değil midir? Evet katıdır. Sıfırıncı katıdır. O zaman bu sayı dört ile tam olarak bölünebilir deriz. iki yüz dört sayısını verelim. Bakın sıfır dört yani dört. dört zaten dördün katıdır. Başka örnek verelim. yüz kırk sekiz mesela. kırk sekiz sayısına baktığında da yine dördün katı olduğunu görebiliyorsun. Geldim beş ile bölünebilme kuralına. beş ile bölünmesini istiyorsan bir sayının son basamağının yani birler basamağının sıfır veya beş olması gerekiyor. O zaman örneğin hemen bununla alakalı ne olabilir? on sayısı olabilir. Mesela son basamağı bir olduğu için birler basamağı yirmi beş olabilir, doksan olabilir, yüz kırk beş olabilir gibi. İstediğin kadar örneği arttırabilirsin. Geldim on ile bölünebilme kuralına. beş ile bölünebilme kuralına benziyor. on ile bölünmesi istiyorsam tek bir şeye bakacağım. O da birler basamağında sıfır olması. O zaman sayımızın sıfırlı olan herhangi bir örneği verebilirim. otuz, elli, yüz gibi örnekler verebilirim. Burada aslında ben sana yeri geldiği zaman söyleyeceğim ama on ile bölünebilme kuralının bak iki ile beş bölünebilme kurallarının birleşimi olduğunu söyleyebiliriz. Tamam mı? Zaten diğer bölünebilme kurallarını da söyleyeceğim ben sana bunu. Gel buradan bir iki yer dolduralım seninle beraber. Ee, demiş ki bu tabloyu uygun olan işte bölünen bölünmeyenleri işaretleyin demiş. Tamam, işaretleyelim. yüz kırk mesela ikiye bölünür mü? Evet, son basamağı sıfır olduğu için bölünür. dörde bölünür mü? Bakın kırktan dolayı son iki basamağı dördün katı olduğu için evet bölünür. beşe bölünür mü? Evet, sonu sıfır olduğu için bölünür. ona bölünür mü? Evet, sonu sıfır olduğu için yine bölünür. Başka bir sayı seçelim. yüz otuz altı. otuz altı, altıya baktığımız zaman yüz otuz altıdaki altıdan dolayı çift yani bölünebilir. dörde bölünme kuralına bakıyorum. otuz altıdan dolayı evet bölünür. beşe bölünme kuralına uymuyor. Son basamağı sıfır veya beş değil, bölünmez. beşe bölünmüyorsa zaten ona hiç hiç bölünmüyordur diyorum ve geçiyorum. Biraz böyle soru tiplerine bakalım, bunlarla alakalı neler gelebiliyor. Bu sayının üç basamaklı olduğunu söylemiş ve dörde tam olarak bölündüğünü söylüyor. Buna göre oradaki kare yerine ne yazmam gerektiğini sormuş. iki kare sekiz. Ne istiyordum ben? iki basamağın, şu iki basamağın neyin katı olması istiyorum? dördün katı. O zaman ben buraya hemen şöyle sıfırı yazdım diyeyim. sıfır sekiz denildiğinde zaten sekiz dördün katı değil mi? Evet katı. O zaman olabilir bu. bir yazdığımda on sekiz olmaz. iki yazdığımda yirmi sekiz olabilir. üç yazdığımda otuz sekiz olmaz. dört yazınca kırk sekiz olabilir. beş yazdığımda elli sekiz olmaz. altı yazdığımda altmış sekiz olabilir. yedi yazdığımda yetmiş sekiz olmaz. sekiz yazdığımda seksen sekiz olabilir. dokuz yazdığımda doksan sekiz olmaz diye bu şekilde yazdık. Bunu teker teker yazıyorum.
E, şunu diyebilirsin hocam, işte e, ikiyi yazdım sonra iki, dört, altı, sekiz şeklinde gitmiyor mu? Her defasında bu tutmayabilir. O yüzden bunu teker teker yazmanızda fayda var. Bakın buradaki sayının da dört ile tam olarak bölünebildiğini söylemiş. Buraya ne gelmesi gerektiğini de nasıl belirteceğiz? Yine beş bin dört yüz sekiz bir de üçgen var. Şurası beni ilgilendirmiyor. Şu iki bölüm önemliydi benim için. O zaman buraya sayılar yazıyorum. Bak sıfır yazdım oldu. bir yazarsam olmaz. iki yazarsam olmaz. üç zaten olmaz. Ya tekleri zaten düşünme. Niye uzatıyoruz ki? dördü yazdım. Bir de neyi yazabilirim? sekizi yazabilirim. Yani dört ekliye ekliye devam etmeniz gerekiyor bunda. Geldim buna bak. Verilen sayılardan hem ikiye hem de beşe bölünenleri yuvarlak içine alın demiş. Şimdi biraz önce ne dedim ben sana? Hem ikiye hem de beşe bölünüyorsa aslında kime bölünüyordur demek istiyordum. ona bölünüyordur. O zaman senden istediği aslında ne biliyor musun? Sonu sıfır olanları bul, işaretle. Bak sonu sıfır, sonu sıfır, sonu sıfır, sıfır, sıfır. Bu sayıları hemen işaretleyin. İstediği kadar sayı versin bize. Hiç fark etmez. Geldim bir sonrakine. Bak dörde ve beşe bölünmesinden bahsediyor. Aslında yirmiye bölünmesi. Bunların çarpımına bölünmesinden bahsediyor. O zaman şöyle yapalım. Şimdi dörde bölünme son iki basamağıydı. beşe bölünme son basamağıydı. O zaman son basamağını sağlarsam sonra son iki basamağına bakma şansım olur. Son basamağında sıfır ve beş olması gerekiyordu bunda. E beş olduğu zaman buna uymaz. O zaman demek ki beş olan olmayacak. Mecbur son basamağı sıfır olanlara bakacağım. Daha sonra da son iki basamağı, yani son basamağı sıfır olmayanlar zaten elenir. Mesela bunu eledim hemen. Ama geriye kalanlarda son iki basamağa bakmam gerekiyor ya. kırk bölünebilir. on bölünmez. yirmi bölünebilir. kırk var yine bölünebilir. doksan bölünmez. altmış bölünebilir. Çift sıfır zaten her halükarda bölünür. otuz yine bölünmez şeklinde bunları işaretler geçersin. Şimdi gelelim ikinci türümüze. Bunda da gruplandırmayı şöyle yaptık. Sayının tamamını ilgilendiren. Burada üç ve dokuza bölünebilme kuralları sayının tamamını ilgilendirir. üçe bölünebilme kuralı denildiği zaman sayının rakamlarını topluyorsun. Eğer üçün katıysa bu sayı üçe tam olarak bölünüyor. Aynı mantık dokuz için de geçerli. Yani sen rakamları topladın. dokuza da bölünmesi için yine rakamları toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. Burada hemen altını çizeceğim yer var ama ondan önce buna bir örnek vereyim ben size. Mesela yüz yirmi üç sayısını üçe bölünüp bölünmediğine bakalım. bir, iki daha bir artı iki artı üç şeklinde düşünüyorum ben bunu. O da ne yapıyor? altı. O zaman bu sayı üçe tam olarak bölünüyor. dört yüz on bir sayısına bakıyorum. dört artı bir artı bir şeklinde düşündüğüm zaman yine altı yaptı. O zaman bu da bölünüyor. üç yüz doksan altı sayısına baktığımda üç artı dokuz artı altı topladığımız zaman on sekiz yaptı. Hatta bunun da toplayabilirim rakamlarını. bir artı sekiz dokuz yaptı. Bu da üçün katıdır diyebilirsin. Hemen geldim dokuz ile bölünebilmeye. Kural olarak aynı zaten arkadaşım. Ne yapıyorsun? Sadece dokuzun katı olup olmadığına bakıyorsun. Aynı mantıkla dokuz yüz dokuz mesela. Bunların nasıl yazdım bunu ya? Evet şöyle düzeltelim.
dokuz yüz dokuz, dokuz yüz dokuz. Evet, dokuz artı dokuz on sekiz yaptı. on sekiz dokuzun katı mı? Evet, on sekiz dokuzun katı. O zaman no problem. yüz otuz beşe bakalım. bir artı üç artı beş topladığım zaman dokuz yaptı. dokuzun katı şeklinde bitirdim. Biraz daha büyütelim sayıyı. üç bin sekiz yüz altmış bir dedim mesela. üç artı sekiz artı altı artı bir. Bunları topladığım zaman da üç, sekiz daha on bir. yedi de buradan geliyor. on sekiz yaptı. Yine dokuzun katı olduğunu söyledim. Buradaki uyarılara lütfen bak, ben kitabı yazarken uyarı bölümlerini özellikle böyle hemen gözüne çarpsın istediğim için bu şekilde yaptık. Buradaki bölümler özellikle test sorularında seni rahatlatacak bölümler. O yüzden bu bölümlere çok dikkat et, tamam mı? Ne yapıyoruz? Ne diyoruz daha doğrusu? dokuza tam bölünen sayıların aynı zamanda üçe de tam bölündüğünü söylüyor. Aslında bu çok zor bir şey değil. dokuz üçün katı değil mi? Evet, katı. Bir sayı diğerinin katıysa o zaman e, o küçük olan sayı zaten bölünür anlamına geliyor. Mesela dokuza bölünen bir sayıdan bahsedelim. Ne, ne vermiş? yirmi dört sayısı mesela. iki ile dört topladığında bu ne yaptı? altı yaptı. Bu altı üçün katı mı? Evet, üçün katı. Bu sayı dokuza bölünüyor mu? Hayır, bölünmüyor. Neden? Çünkü dokuzun katı olma şartını sağlamıyor. Ama şuraya gel. sekiz, dokuz daha on yedi, iki daha on dokuz, sekiz daha yirmi yedi yaptı. Bunların rakamlarını topladığım zaman yirmi yedi yaptı. E bu yirmi yedi sayısı dokuzun katı mı? Evet katı. üçün katı mı? Evet katı. O zaman şöyle genelliyoruz. Buradaki cümle onu anlatmaya çalışıyor. dokuza bölünen tüm sayılar aynı zamanda üçe bölünür. Ama tersi her zaman geçerli değildir. Bak, her zaman geçerli değildir. Olduğu durumlar olabilir mi? Evet, olabilir. Son olarak sana bir de altı ile bölünebilme kuralını göstereceğim. Bu kural aslında on ile bölünebilme kuralında ben sana bunu biraz çıtlattım. Şimdi bunu detaylandıralım. altı ile bölünebilme kuralı ikiye ve üçe. Bak, iki ve üçe bölünüyorsa bir sayı aslında altıya bölünüyordur diyoruz, tamam mı? ikiye bölünme şartını sağlayacaksın. Nedir? Son basamağına bakacaksın. üçe bölünme şartını sağlayacaksın. Nedir? Son, hayır. Rakamları toplamına bakacaksın. Tamam mı? Bak, birisi son basamak, birisi tamamı. Bunlara baktığın zaman altıya bölünebilme kuralını da uygulamış olursun. Biz bunu arttırabiliriz ya. Mesela ona bölünebilme kuralını söylediğimizde ne dedik? iki ile beşe bölünmeden bahsettik. Ben bunu on beş ile bölünebilme kuralı diye söylemek istesem üçe ve beşe bölünen aslında on beşe de bölünür diyebilirsin. Mesela dokuza ve beşe bölünen kırk beşe de bölünür diyebilirsin. İstediğin kadar arttırabilirsin. E, bu örnekleri, bu örnekler senin soru çözümlerinde özellikle çarpanlar ve katlar konusuna geldiğimizde orada detaylarda bunların önemini anlayacaksın. Bu sayı neye bölünüyordu acaba diye yorum yapman gerekecek. İşte bu yorumda seni güçlendirecek bölüm burası. Tamam. Bir iki tanesine bakalım. üçe, altıya ve dokuza bölünmekten bahsetmiş. Hemen şöyle bakıyorum. Bir kere arkadaşlar altıya bölünmesi için sayımızın ne olması lazım? Çift olması lazım. İlk şartımız. Çünkü sayı ikiye bölünmüyorsa altıya zaten bakmaya gerek yok. Yani o zaman buradaki sayılardan mesela dört yüz doksan beşin altıya bölünmediğini direkt söyleyebilirim. Diğerlerinin bölünme ihtimalleri var. O zaman Bu dört yüz doksan beş sayısına bak. dörde dokuz, on üç yaptı. beş daha on sekiz yaptı. E on sekiz üçün katı değil mi? üçün katı. on sekiz dokuzun katı değil mi? dokuzun katı. Bak diğerlerine bölünüyormuş ama altıya bölünmüyormuş. Başka bir örnek verelim. Mesela iki yüz kırk sayısı. iki, dört daha altı yaptı. Bu üçün katı. Çift olduğu için zaten ikiye bölünüyor. E bir de üçe bölündüğünü söyledim. Hem ikiye hem üçe bölünüyorsa altıya bölünüyor. iki yüz kırk sayısı rakamları toplamı altı dokuzun katı olmadığı için dokuza tam olarak bölünmüyor. Bir iki tane de şuradan yapalım. Bunların üçe bölündüğünü söylemiş bana. Eyvallah. O zaman buraya gelebilecek sayıları yazın demiş. Çok uzun bir şey yok aslında burada. üçe bölünüyorsa bak ne yaptı? üç, beş daha sekiz mi yaptı? Buraya en az ne yazman gerekiyor? bir. bir yazdığın zaman dokuz yaptık. Sonra ne yapacaksın biliyor musun? Böyle teker teker denemeyeceksin. bire üç ekledin dört, üç ekledin yedi. Bunu bu şekilde yazdığında olay bitmiştir zaten. Bak istersen gösterelim. üç, bir daha dört, beş daha dokuz. üç, dört daha yedi, beş daha on iki. üç, yedi daha on, beş daha on beş. Yani benim bulacağım ilk sayı önemli. Ondan sonra üzerine üç ekleye ekleye gitmen yeterli olacak diyorum. Bir tane daha çözüyorum. Buraya da yine üç, dört daha yedi. bir daha ne yaptı? sekiz yaptı. Aslında bu soruyla şu soru aynı olmuş oldu. Zor bir tarafı yok. Yine bir, dört, yedi geleceğini söyleyebiliriz. Geldim bir sonrakine. dokuza bölünüp bak üçe tam bölünüp dokuza tam bölünmeyenleri yuvarlak içine alın diyor. He, o zaman ben sadece üçün katını arıyorum. Topluyorum. bir, üç daha dört. yedi daha on bir, on iki. Bu üçe bölünüyor ama on iki dokuzun katı değil. O zaman ben bunu yuvarlak içine aldım. Bak sekiz yüz on. Toplamları ne yaptı? dokuz. üçün katı eyvallah ama dokuzun da katı. Ben bunu istemiyorum diyor. Soru köklerine lütfen dikkat et arkadaşım. Sana ne diyorsa, ne istiyorsa onu yap. Ekstra bir şey istemiyor senden. Ne diyor? üçe bölünsün. Tamam. Ama dokuza bölünmesin istiyorum ben diyor. Sadece üçün katı olsun. Bunları topladığım zaman altı, altı, on iki yapar. üçe tam bölünür, dokuza tam bölünmez. sekiz, dört daha on iki, beş daha on yedi, bir daha on sekiz. dokuza da bölündüğü için ben istemiyorum bunu. bir, beş daha altı, dokuz daha on beş. üçe bölünüyor, dokuza bölünmüyor. Benim istediğim buydu. sekiz, dört daha on iki, on sekiz. Bu dokuza da bölünüyor. Geçtim. Bu altılar dört tane olduğuna göre altı kere dört yirmi dört, üçe bölünür. dokuza bölünmez. üç, beş daha sekiz, beş daha on üç, sekiz daha yirmi bir. Yine üçe bölünür. dokuza bölünmez. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. Bunu da istemiyoruz dedik. Tamam, olay bu kadar. Bu sayının altıya tam olarak bölündüğünü söylemiş. Buna göre kare ile üçgen toplamının ne olduğunu bulalım demiş. Bakın farklı soru tiplerinden çözüyorum yeteri kadar sizin için. altıya bölünmesini istiyorsam bir kere şunu e, sağlamam gerekiyordu. Önce ikiye bölünmeyi sağlayacaktım. ikiye bölünme için ben buraya en fazla ne yazabilirim? sekiz yazabilirim. Çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Ne olur buraya dikkat et.
Eğer soruda sana rakamları birbirinden farklı demiyorsa bu sayıyla bu sayı aynı olabilir. Yani üçgenle kare aynı olabilir. Hocam iyi de biri üçgen biri kare. Farklı değil mi bunlar? Hayır. Sana soruda bunu mutlaka belirtecek. Belirtmiyorsa böyle bir şey yok, tamam mı? Eğer ben demiş olsaydım ki rakamları birbirinden farklı, bu sayı işte altıya tam olarak bölünüyor. O zaman eyvallah. Üçgen ve kareye farklı sayılar vermen gerekirdi. Ama şu anda böyle bir zorunluluğun yok. sekizi buraya koyduğumda sekiz iki daha on. altı daha on altı. Şimdi neyi sağlamaya çalışıyorum? üçe bölünmeyi. on altının üzerine ne ekleyebilirim en az? iki ekleyebilirim. beş, sekiz şeklinde giderim. En büyük sayım sekiz. Burada sekiz. Toplamda da ne yapabilirsiniz? on altı olarak cevabı bulabilirsiniz. Hatırladık mı? Şöyle geçmişi yad ettik sizlerle beraber. Ufaklığını hatırladın mı şimdi? O zaman sana belki de bunlar ne kadar zor geliyordu. Şimdi diyorsun ki ya hocam biz bunu niye gördük ki diyorsun, değil mi? İşte L G S'de böyle olacak, emin ol. Sınava girip çıktıktan sonra diyeceksin ki liseye gittiğinde belki de geriye dönüp şöyle bakacaksın. Ya ben bunları mı çözememişim diyeceksin. İşte onu dememek için benle beraber çalışmaya devam et diyorum. Kanala abone olmayı, bizi de takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak.